Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere çok pratik bir tarif vereceğim. Böyle yaz tatlısı tarifi vereceğim. Arkadaşlar yapımı oldukça pratik. Bu tatlıyı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle yaz tatlımızın vişne peltesini hazırlıyoruz. Küçük bir tenceremi ocağımın üzerine aldım ve içerisine bir paket vanilyalı toz pudingimi döküyorum. Arkadaşlar hemen gramını sizlere söylemek istiyorum. 125 gram paketlerde vanilyamı döktüm ve içerisine şöyle 200 milimlik klasik su bardaklarıyla 3 su bardağı vişne suyumu döküyorum. Ocağımın altı açık değil. Şimdi bir tel çırpıcıyla öncesinde güzelce karıştırıyorum. Karıştırdım. Şimdi ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak vişne peltemi pişiriyorum. Evet, vişne peltemi sürekli karıştırarak şöyle göz göz olana dek pişirdim. Arkadaşlar şöyle göz göz oldu mu, kaynama noktasına geldi mi pişmiş demektir. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Burada bir tane kabım var. Arkadaşlar borcamların kare olanının en küçüğünü kullanıyoruz. Şimdi bunu güzelce böyle sudan geçirdim ve içerisinde hiç su bırakmıyoruz. Böyle suyunu süzüyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğum vişne peltemi içerisine boşaltacağım. Hemen şöyle buraya alayım ve içerisine bu şekilde boşaltıyorum. Güzelce spatula ile sıyırıyorum ki hiç israf olmasın. Şu anda iyice sıyırdım. Şimdi hemen bisküvilerini üzerine dizeceğim. Arkadaşlar şöyle tatlı bisküvi kullanacağım, şekerli olanından. İstediğiniz herhangi bir bisküviyi de kullanabilirsiniz. Tatlı olsun tabii ki. Şöyle bisküvilerimi güzelce diziyorum. Bisküvilerimi güzel bir şekilde üzerlerine yerleştirdim. Şimdi şöyle kenara alayım. Bunu da hemen kaldırayım. Şimdi muhallebimizi hazırlayacağız. Tekrardan küçük bir tenceremi ocağımın üzerine aldım ve içerisine hemen şöyle 2 yemek kaşığı dolusu unumu döküyorum ve içerisine nişastamı döküyorum. Bir orta boy çay bardağı dolusu toz şekerimi döküyorum ve bir paket vanilya katıyorum. Şimdi içerisine arkadaşlar şöyle 200 milimlik klasik su bardaklarıyla 4 su bardağı sütümü döküyorum. Şimdi hemen bir tel çırpıcıyla bunu da hemen güzelce karıştırıyorum. Evet, şimdi ocağımın altını açacağım Ve aynı şekilde orta ateşte sürekli karıştırarak muhallebimi göz göz olana dek güzelce pişireceğim. Muhallebimi sürekli karıştırarak göz göz olana dek güzelce onu da pişirdim. Bakın arkadaşlar, böyle göz göz oldu. Şimdi içerisine şöyle bir tatlı kaşığı dolusu tuzsuz tereyağı katıyorum. Arkadaşlar tereyağı katmadan da yapabilirsiniz. Ama katınca da ayrı bir güzel oluyor muhallebimiz. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve yağım eriyene kadar böyle çırpıcıyla karıştırıyorum. Daha sonra da hemen tatlımızın üzerine dökeceğiz. Yağım eridi. Şimdi kıvamını sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın muhallebimin kıvamı böyle bu şekilde akışkan, harika ötesi bir muhallebi oluyor zaten. Bunu bütün sütlü tatlılarda deneyebilirsiniz. Şimdi hemen tekrardan tatlımı buraya alayım ve hazırlamış olduğum muhallebimi şöyle üzerine gelecek şekilde döküyorum. Muhallebimin hepsini güzelce döktüm. Şöyle hafiften düzleştiriyorum. Zaten gerek de yok gerçi. Dümdüz oldu. Arkadaşlar şimdi tatlım böyle oda ısısına geldiğinde buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında bir gece bekleteceğim ve daha sonra da diğer işlemi sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, tatlım dolapta çok güzel bir şekilde iyice dinlendi. Şimdi ters çevireceğim ki o güzelim görüntü ortaya çıksın. Arkadaşlar öncesinde tatlımızı böyle elimizle hafiften bu şekilde içe doğru çekelim. Üzerine bir servis tabağı veya tepsisi şu şekilde kapatalım ve bu şekilde ters çevirelim. Şöyle hemen üzerinden alıyorum. Arkadaşlar sudan geçirdiğimiz için şöyle çok rahatlıkla hemen çıkıyor. Bunu hemen kenara alayım. Arkadaşlar çok güzel görünmüyor mu? Bakar mısınız? Şimdi dilimleyeceğim ki sizlere göstermek için. Dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Büyüklükte, küçüklükte, çok büyük de dilimlemeyin. Mutlaka denemelisiniz. Denerseniz fotoğraflarını Instagram sayfamdan benimle paylaşabilirsiniz. Mükemmel ötesi. Arkadaşlar dilerseniz üzerine böyle toz Hindistan cevizi serperek vişnelerle veya kirazla da süsleyebilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum veya bu şekilde de afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdi hemen bir dilim çıkarmak istiyorum. Böyle yakından göstermek için. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel değil mi sizce de? Mutlaka ama mutlaka denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Denerseniz eminim ki çok beğeneceksiniz. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.